Altın Kelebek ödül törenine gideceğiz şimdi ama haberin konusu ödüllerden çok ödül verilenlere yapılan bir saygısızlık. Reyting rekorları kıran, zaten bu yüzden de ödüle layık görülen Diriliş Ertuğrul dizisinin ekibi ödülünü almak üzere davet edildi. Beklenen şey ödül aldıktan sonra bir teşekkür konuşması yapmalarıydı. Ama o an bir şey oldu. Dizi ekibi 10 saniye bile geçmeden apar topar sahneden indi ya da indirildi.
Basit bir sunum hatası mıydı yoksa bilerek mi yapılmıştı? Diriliş ekibi neden sahneden indirildi? Okan Bayülgen'in hazımsızlığı neydi? Sorular böyle. Doğan Medya Grubu'nun himayesinde gerçekleştirilen Altın Kelebek ödül töreninde skandal skandalı izledi. Ortaya komik zannedilen korkunç bir manzara çıktı.
En iyi dizi Diriliş Ertuğrul. TRT'nin.
Her şey Altın Kelebek ödül töreni Türker İnanoğlu'nun bu anonsuyla başladı. Yılın dizisi seçilen dizinin ekibi ödülü almak üzere sahneye çağrıldı. İşte ne olduysa ondan sonra oldu.
Mehmet Bozdağ'ı sahneye davet ediyorum.
Ama gelin görün ki ödül için sahneye çıkan dizi ekibi konuşmaya bile fırsat bulamadan saniyeler içinde apar topar indirildi. Herhangi bir açıklamada yapılmadı. Üstelik diğer kategorilerde ödül alanlar bol bol konuşturulmuşken.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle bir ödül hiçbir zaman tek kişilik bir başarıyı temsil etmiyor benim için.
Beni destekleyen tüm seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum.
Çifte standart bununla da sınırlı değildi. Altın Kelebek'teki skandal, şovmen Okan Bayülgen'in konuşmasıyla ikiye katlandı.
Diriliş Ertuğrul dizisi ilk ödül alan işlerden biriydi ve buraya geldiklerinde bu konuyla ilgili olarak tembihlediğimiz bir hostesimiz tarafından alelacele çekilip götürüldü. Teşekkür etme imkanı bile bulamadılar. Bu açıdan bense Diriliş Ertuğrul'u hiç seyretmediğim için kendilerine söz vermek istiyorum. Diriliş Ertuğrul dizisini bundan sonra her gün seyredeceğim. O gün yayınlanmasa bile ben ekran başında olacağım ve Diriliş Ertuğrul'u bekleyeceğim.
Hazımsızlığın böylesi. Bayülgen, Diriliş Ertuğrul dizisiyle kendince alay etti ve kurduğu her cümlede diziyi ve yapımcılarını aşağılamaya kalktı. Hem de hiç utanmadan, hiç de sıkılmadan.
Bundan sonra her gün seyredeceğim. O gün yayınlanmasa bile ben ekran başında olacağım ve Diriliş Ertuğrul'u bekleyeceğim.
Olaya tepki büyüdü. Özellikle de sosyal medyadan. Dizinin yapımcıları da tepkilerini oradan gösterdi. Diriliş Ertuğrul'da Doğan Bey karakterini canlandıran Cavit Çetin Güner paylaştığı bu fotoğrafla Altın Kelebek ayağa düştü mesajı verdi. Yapımcı Mehmet Bozdağ da ödülü kuliste iade ettiklerini açıkladı.